Icık Hacı rahmetli. Bu soğucağı hep helallaşmakla gezmekle gitmezlerdi. Eski adamlar birbirlerine çok muhteber adamlardı. Muhteber, birbirine sıcak, böyle konuşkan. İlle birbirlerinin hatırını soracaklar, bir bardak çay içecekler. Hacı Nazımgil okuyorlardı. Oradan şimdi Hacı Nazımgil okuyorlardı. Dualarını ediyorlardı. Anam benim ciğerlerim kopuyordu o zaman. Ciğerlerim kopuyordu onların. Babamın dostları, kaynatamın dostları. Babam ihvanıydı, Emin Ağa derlerdi babama. Adı yanında Tomak koydu ama adı Emin'di babamın. Babam çok, hocaları çok az ederdi. Hocalara mevlüt okutturmuş babam. Hacı Rasim, Kademleli Hacı Rasim. Ondan sonra Çallı Topal Hoca böyle hocaları toplamış. Bilal Hoca demiş ki, hocaları topluyorsun, dinleyenleri bari topla demiş. Çağla Hoca dedem gelmiş. İşte İreşit vardı. Körtili derlerdi, Hallacı'nın büyük oğluydu. İlkin karısından olan. Hemen Tiri'yi yollamış, atı vardı, yığın atı. Eskiden atına geliyordu millet. Neredeydi araba? Atından geldi. Akşamdan, sabahdan yemeği hazırlarsa sabah namazını orada yok, Mevlüt'e demişler. Hüseyin Hafız. Hüseyin Hafız. Boğacık. Oradan geldiler. Biz gece attık, keşkeklik tuttuk, kelem suyu şey ettik, sardık, yemek. Kız kardeşim vardı işte, Arif'in anası.
He.
<clears throat> Zarife. Fatıma, Zarife toplandı. 4 kızık biz. Ondan sonra yemeği hazırladılar sabah ezanı. Hocalar da geldi, mevlüt okudular. Okudular.
O duyguyla, o şuurla.
O şuurla, duyguyla daha hala içimde. Tabii Bilal Hocasız olur mu? Bilal Hoca da varmıştı. Okudular. Demiş ki Halil Hoca dayım, o kadar mevlüt okuduk Hoca Efendi demiş Hüseyin Hafız'a. Hangisi mevlütlerin kabul oldu senin şeyinde demiş. Yani onlara bilir kişi onunla başka. Onlar. Bir horoza, Halil Hoca dayımın buyavusu vardı Hatice'nin kocası, sen bilmesin onları. Demiş ki bir hoca, dede demiş bir horozum var, büyük horoz, kessem de bir mevlütte beni okuttursam demiş. Okuyalım demiş Hoca Efendi de.
Altın kuyruğa bakar ya.
Ya okuyalım demiş, okumuşlar Hüseyin Hafız değil. Bir o fakirin horozunun mevlüdü kabul olun demiş. Bir de sabah ezanında okuduğumuz. Sabah ezanına kim geliyor?
Aynen. Kalbinde iman olan gelir.
Ya sabah ezanına kim geliyor? Böyle biz mevlüdü oturdu babam. Şimdi Sıddık büyüdü. Şeye verdi, öğrenciye Sıddık'ı rahmetli.
Benim kardeşimin oğlu okuttu.
Hmm.
Orada da Ali Hoca, babamın akrabalarımız bir yanımızda şeydi, öğrencikti. Oradan tuttuk orada artık babam her sene mevlüt okuyor. Dede bana ver. Dede bana ver. Artık mevlüdün parasını dede bana ver. 4 sene halam onu hafız çıkarttı Sıddık'ı. Hafız çıkarttı. 2 de oğlunu çıkarttı. 3 hafız halamın.
Ama dünyada yapacağını yapmış bak.
Ya.
Kazanmış.
Şimdi halamın öldüğü gün de buradan şimdi Sıddık artık Tarakya'da imam artık.
Evet.
İstanbul Tarakya'da imam. Evlendi. Lan o havuz çıkaran halam Şaziye'ydi adı. Halamın öldüğü günde nasıl rast gelmiş cenazeye, öğrenciye.
Ya.
Ya nasıl edecek ki?
Kurban oldum Allah nasip ederse.
Ya Cenab-ı Allah nasip edecek ya. Öyle bir, şimdi babam öldü, babam öldü, babamın cenazesine gittik, hastaydı babam. Sıddık'la geldi, gelmiş, doktor getirmiş babamı. Neyse tedavi edemedi. Tabii tedavi elinden geldiğini yaptı ama vade etmiş. Babam Sıddık dedi ki benim çok işlerim var dedi. Ben gideyim, dedemin öldüğü saatte gelini bıraktı karısını. Ben de varım. <clears throat> Biz böyle oturuyoruz babam. He. Akşamdan Yasin okudular, ölüyor diye. Emmimi çağırdılar, ölüyor babam. Sabahına kalktı, kollarını sıvadı. Babamın dişlerini aldılar da konuşamıyor. Bu abdest istiyor dedim, bu muhakkak babam. Hemen abdestini verdim babamın. İkisini böyle oturarak kıldı. İkisini de ökçe üzeri diye ya kitap şöyle.
Hı.
Ökçe üzerinde kıldı sabah namazını.
Hareketi yaparak kafanın gözünü işte.
Sabah namazını kıldı babam. Sıddık da yatıyor evde. Geldi. Ulan hacı dedi. Ulan hacı dedi, kapıdan girdi gülerek ay yavrum. Babam da gülümsüdü. Babam da gülümsüdü. Bize dedi be hoca ne Yasin'ini okuttun dedi. Öyle dedi. Yemeği yedik, Sıddık ben dedi gideyim. Babam vefat edişi dedem bana haber ver. Lan Allah hayrını versin. Dedem öldü. İkinci ley millet camideyken babam benim gözüme bakıyor. Yine abdest istiyordu babam muhakkak. Şöyle yattı da böyle yattıydı. Böyle sandı. Bir koğuş geçirtti. Ayşe dedi ki o küçük kız kardeşimiz bir de ekmek yok bir gününe. Gelinin adı bir gülüdü. Babam dedi koğuş geçiriyor, ölüyor mu yoksa Sadık dedi. Kız ne bileyim ben hemen kalktım. Şurada soba var şöyle, babam da şöyle yatıyor. Bana şöyle kaç diyor bana. Erzail geliyor muhakkak.
Kaç diyor bana. Baba geçer, geçer dedim o geçer. Babam hocayı Ayşe de hocaya çağırdı ikindi namazından. Hoca da geldi. Hocaya dedim ki babam bu kırdıyı ben de zemzem dıktı mıydı?
He.
O boğazına tıkandı sanıyorum. Cahilliğe bak hele.
Kurban oldum baba.
Sonra şöyle dedim babamı şöyle etsem şey etmez mi? Bu geri akmaz mı? Yap dedi. Şöyle babamın başını böyle tuttum. Ediverdi babam. Gırtlağına can tıkanmış. Soluk tıkanmış.
Son nefes işte, son nefes.
Son ne ya?
Son nefes öyle.
Babamın böyle bir ölmesi oldu.
Allah herkese nasip etsin.
Ya ikindiler şimdi bir gül buna telefon diye sıktı var.
Üç kere.
Telefon etti sıktı etti. Gözü yok artık babamı yıkattık. Yıkadık. Gözümün önünde kancıdan hafız getirdi. Şıhların imamıyla yıkadılar. Koyduk babamı. Gözü yok sıktı. Ayol. Başımıza gelen gelmedi. Bazen ingem kalsın çorap diye damı edecek. <clears throat> Çıktık geldim. Erzail'im sen misin, canlar alıcı mısın? Ben canımı vermesem zoruna alır mısın? Ben canımı vermesem zoruna alır mısın? Erzail yanaşıyor, bülbüller ötüşüyor. Gider zailim git de gel, geç aklım fikrim şaşıyor. Gider zailim git de gel, aklım fikrim şaşıyor. Al yeşil ben giymedim, muradıma ermedim. Gider zailim git de gel, gençliğime doymadım. Gider zailim git de gel, gençliğime doymadım. Alnımda kara yazım var, sol böğrümde sancım var. Gider zailim git de gel, kucağımda körpe kuzum var. Gider zailim git de gel, kucağımda körpe kuzum var. Geldin, ne amel kıldın, ömrün gelip geçti, pişman mı oldun? Şimdi huzuruma sen nasıl geldin? Derse Allah ben ne cevap vereyim? Ben seni yarattım hasbuller gibi, kaş verdim göz verdim sümbüller gibi. Amelini söyle bülbüller gibi, dersen Allah ben ne cevap vereyim? Yetmez mi?
Yeter.
Yolum uzun, yüküm ağır, yol yürümek benim yazım. Hem güçsüzüm hem yalnızım, yollarımı aç Allah'ım. İşte bu.